Özel Güvenlik Bilgi kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere şöyle bir özetle sınavda başarılı olmanıza yardımcı olacak 5 tane ipucu vermek istiyorum. Ama her zaman yaptığımız gibi çayımızı kahvemizi alıp gelelim. Yine bilgilendirici bir videoyla baş başa kalalım. Hadi bakalım. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Sınav zamanları yaklaştıkça ya da özel güvenlik görevlisi adayı öğrencilerimiz kursunu bitirdikten sonrasında akıllarına bu soru geliyor. Bu sınavı nasıl yapacağız, nasıl çalışmamız lazım, geçebilir miyim, kalabilir miyim, zor mu vesaire, buna benzer akıllarda birçok soru açıkçası beliriyor. Ben de bu soruları yine aklınızdan yok etmek, içinizi rahatlatmak, size biraz olsun yol gösterebilmek amacıyla bu videoyu çekmeye karar verdim. Yine şimdi hemen konumuza geçelim. 5 tane madde madde kendimce ayırdım. Bunları size anlatmaya çalışayım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar sırayla gideceğim. Not alma şansınız varsa bunları da not alın. Elinizde bulunsun, size faydası olacağını düşünüyorum. İlk etapta siz mutlaka birinci madde dersi derste öğreneceksiniz. Yani kursa gittiğinizde zaten size ders veren hocalarınız kendi alanında uzman olan öğreticiler. Ve bundan dolayı da bu işi iyi yapan gerçekten donanımlı öğretmenler, eğitimciler. Bunlardan dersi iyi bir şekilde dinlerseniz, alırsanız emin olun ki sonrasında bütün bilgiler aklınızda kalacaktır. En önemli maddelerimizden bir tanesi ne dedik? Dersi derste öğren diyelim. İkinci maddeye gelecek olursak da mutlaka not alın. Derste mutlaka not alın. Hem dersi dinleyin hem de dersteki önemli noktaları not alın. Bunlar daha sonrasında size tekrar yaparken çok çok büyük fayda sağlayacaktır. Diğer bir madde olarak da şunu söylemek istiyorum. Çıkmış soruları mutlaka çözün. Bakın, birebir aynı soru gelecek diye bir kural yok. Ya da her dönem farklı soru gelecek. Ya geçen dönem bunu sordular, bu dönemde kesin sorarlar gibisine bir şey söylemiyorum. Ancak en azından soru kalıpları bellidir. Bu soru kalıplarını kavrarsanız hangi alanlarda nasıl sorular geliyor, bu soruları nasıl soruyorlar, dolambaçlı mı soruyorlar, şaşırtma mı soruyorlar? En azından bu soruları çözerseniz hem sorulara aşinalığınız olur, hem göz alışkanlığınız olur, hem de deneme çözdüğünüz için, yani çıkmış soruları çözdüğünüz için sizin sınavda bir sınav kaygınız, heyecanınız, stresiniz olmaz. Diğer madde olarak da şunu söylemek istiyorum. Siz çıkmış soruları çözdükten sonrasında Yanlışlarınıza dönüp mutlaka bakın. Yani hatalarını tekrar kontrol et diyebilirim bu madde için. Çünkü yanlış yaptığınız şeyi tekrar ettiğinizde, doğrusunu öğrendiğinizde bu sefer sizin için kafanızda daha yer edecek bir pozisyonda olur. Yani bunu unutma ihtimaliniz daha da azalır. Ve son madde olarak şunu söylemek istiyorum. Belki ortamınız yoktur. Belki arkadaş çevreniz yoktur ama eğer varsa, birlikte çalışabildiğiniz bir arkadaş grubunuz varsa, birlikte sınava hazırlandığınız bir arkadaş grubunuz varsa bunlara mutlaka bir bilgi aktarımı yapın. Mesela ben bugün bunu öğrendim. Ben şurada şu soruyu çözdüm. Bu soruya sen de baksana. Bak şu kanunda bunu anlatıyorlarmış. Bu maddelerde bunlar geçiyor gibi. Yani birbirinize karşılıklı diyalog şeklinde bir şeyleri öğretir gibi, bir şeyler açıklar, eğitim verir, ders verir gibi anlatırsanız bu daha çok kafanızda yer eder. Çünkü öğrettiğiniz zaman daha iyi öğrenirsiniz. Böyle bir husus var. Çünkü bir bilgiyi örnek veriyorum. Mesela ben burada belki günlerce, günde belki onlarca kişi bana ne soruyor? Hocam ben kimliğimi nasıl alacağım? Şimdi ben bunun yöntemini belki günlerce, aylarca, binlerce kişiye anlatıyorum. Ne oluyor? Ben bunu artık ezberlemişim. Hiç bir şey yapmaya, hiçbir defter, not, yönetmelik açmaya gerek kalmadan bunu hemen tak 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 soruya cevap verebiliyorum. İşte aslında size de anlatmak istediğim nokta bu. Eğer arkadaşlarınızla böyle bir bilgi paylaşımı yaparsanız, bildiklerinizi birbirinize öğretmeye çalışırsanız bu bilgi sizde daha da pekişecektir. Şimdi bütün maddeleri tekrar şöyle hızlıca geçeyim. Aklınızda yer alsın. Şöyle bir mini özetimizi yapmış olalım. Ne dedik? Dersi derste öğren dedik. Mutlaka not al dedik. Çıkmış soruları çöz. Hatalarını kontrol et ve varsa fırsatın arkadaşlarınla bilgi paylaşımı yap. Çünkü öğrettikçe daha çok öğrenirsin. Bunları söyledikten sonrasında videonun sonuna gelirken de şöyle birkaç bir şey söylemek istiyorum. Açıkçası arkadaşlar sınav bu bahsettiğim şekilde çalıştığınızda zor değil. Çünkü bilmediğiniz zaman en kolay soru bile size zor gelebilir. Bundan dolayı eğer dersi derste dinler, çıkmış soruları çözer, hataları tekrar gözden geçirirseniz, yanlışlarınızı bulup bu konuları iyice öğrenirseniz sınavın size zor gelme ihtimali açıkçası yok. Yani aslında burada şu soruya da cevap vermiş oldum. Hani sınav zor mudur, kolay mıdır diye soranlar da oluyor.
Dediğim gibi çalışana kolay, çalışmayana zor. O yüzden de mutlaka çalışmayı ihmal etmeyin. Özel güvenlik adayı olan bütün arkadaşlara sınavlarında başarılar diliyorum. Kimlik kartını aldıktan sonrasında bu videoya gelenler nasılmış bir de tekrar izleyelim. Sınava girdik geçtik ama neler anlatmış bir de dinleyelim diyenlere de meslek hayatında başarılar dilerim. Buraya kadar izledikleri için çok çok teşekkürlerimi sunarım. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel bir hayat, güzel bir meslek hayatı diliyorum. Görüşmek üzere.